Evet, tekrar herkese merhabalar. Arkadaşlar bu üçüncü videomuz yanlış hukuki bilgilendirmelere dair, işte sosyal medyada ve televizyonlarda vesairede. Arkadaşlar geçtiğimiz günlerde bir video kaydı olabilir veya bir canlı yayın olabilir. Şöyle bir şeye denk geldim. Diyor ki vatandaş, sosyal medya yazışmaları delil niteliğinde değildir diyor. Arkadaşlar böyle bir şey kesinlikle yok. Yani hani buna güvenip işte ben sosyal medyadan bir şuna küfür edeyim, hakaret edeyim, tehdit edeyim vesaire gibi eylemlere girerseniz arkadaşlar başınızın sıkıntıya kalma olasılığı var. Neden var? Onu izah edeyim. Arkadaşlar sanığın beyanı ile birlikte yazışmalar doğrulanabilir. Yani bir ikrarla beraber. Artı başkaca delillerle desteklenmesi durumunda yine aynı şekilde arkadaşlar delil kabul edilir. Yani hatta savcılık ilgili sosyal medya veya işte başka bir kuruluşta artık nereden hakaret edildiğine göre değişmekte veya işte nereden suç işlendiği diyelim. Arkadaşlar ne yapabilir? IP numarasını araştırabilir. İşte internet bağlantısının noktasını araştırabilir. Daha ne yapabilir? Ne yaptılar arkadaşlar mesela? HTS kayıtlarını dağıttılar ve Diyarbakır'da vefat eden güzel kızımızın ne yaptılar? Katillerini tespit ettiler değil mi? Bunun gibi düşünelim arkadaşlar. Bunlar cezalandırıldı ve bu ceza onandı. Dolayısıyla arkadaşlar hani böyle bana bir şey olmaz ama istediğimi yazayım, istediğimi söyleyeyim işte. Bunu yapmayın. Yapmayın arkadaşlar. Sosyal medya üzerinden hani bir şey olmaz, bunlar delil değil vesaire. Hayır arkadaşlar, yan deliller yahut işte ikrar vesaire gibi durumlarda sosyal medya delilleri evet delil niteliğindedir. Yani kullandığımız dosyalar var arkadaşlar. Yani hani cezai boyutu da var, bunun hukuki boyutu da var. Aile mahkemelerinde de kullanıyorlar. Kesin delil niteliğine sahip olmasa da bir delil niteliğindedir. Dolayısıyla arkadaşlar, hatta Yargıtay'ın böyle bir kararı vardır, onu da söyleyeyim. Kişi sosyal medya üzerinden, bir sosyal medya platformu üzerinden borç alacak ilişkisine dair konuşmalar yapıyorlar ve kabul ediyor durumu. Bunu da kullandılar. Yani bununla ilgili de bir Yargıtay kararı çıkmıştı. Bununla ilgili de bilgi vermiş olalım. Diğer videoda başka bir konuya değineceğiz. Yine yanlış bilgilendirmelere dair.